Yiğit abi. Gülsüm ben. Dinle ne olur. Hemen hastaneye git. Anneme yardım et.
Sorun nedir?
Annem vurmuş. Dayım annem vurmuş, kendisi söyledi. Ne olur bir şeyler yap, yardım et. Abidin abi, beni hastaneye götürür müsün?
Tamam hadi.
Nereye gidiyorsunuz?
Azat gel bir çay içelim.
Sana bir soru sordum ben. Şimdi bana cevap ver. Sen mi vurdun?
Benim istediğim gibi sor. Dayımı sen mi vurdun, anne de.
Yeter Hanım. Susma hakkınız olduğunu hatırlatırım. Sizin de ifadenize başvurmamız gerekecek.
Biriniz de anne deyin. Allah rızası için.
Komiser, Yeter Hanım alın.
Yeter Hanım. Buyurun.
Durumu nasıldır?
Kurşunu çıkarttık. Hayati bir tehlikesi yok. Durumu iyi. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Buyurun. Komiser.
Evren gel biz bir çay içelim.
İyi değilsiniz. Doktora görünmek ister misiniz?
İstemem. Benim tek istediğim şey oğullarımın bana anne demesi. O doktor gelirse buna çare olabilecek mi? Hı? Derdime deva olabilecek mi?
Gülsüm'e Namık Emirhan'ı ben vurdum demişsiniz. Doğru mu?
Yiğit. Ne diyeyim? Ne duymak istersin?
Doğru.
Annen katil olursa sevinir misin? Zaten hak ettiği buydu diye. Yoksa üzülür müsün? Yoksa hiçbir şey hissetmez misin? Ha Yiğit?
Yeter Hanım. Soruma cevap verin.
Susma hakkımı kullanıyorum. Oğlum.
Niye çıkmadı bunlar başkomiser? Sorgu bu kadar sürüyor mu?
Sen daha iyisini bilirsin. Sık sık sorgulandığın için.
Bizim için sıkıntı yok, sen rahat ol.
Savcım size bilgi verir.
Sen bir şey biliyor musun Aslı?
Yok hayır bilmiyorum.
Bana hiç öyle gelmiyor ama.
Aslı, yeter artık bacım, buraya kadar. Bitti.
Ne diyorsun abi?
Bu nedir bacım? Sürekli tepende dolaşan kurşunlar, mermiler, adam vurmalar. Bu nedir böyle?
Abi, lütfen şu anda gerçekten hiç sırası değil. Hiç sırası değil.
Hiç sırası gelmeyecek ki bacım. Her gün bir olay. Her gün birinin başına bir şey geliyor. Yüreğim ağzımda yaşıyorum. Bir gün senin de başına bir şey gelecek diye mi bekleyeyim Aslı?
Abi tamam da yani bu böyle bir şey değil ki. Ne? Hayatta böyle bir şey. Bugün hangimize ne olacağı belli mi? Değil. Yapma ne olur. Sonra konuşuruz bunları lütfen.
Aslı şimdi konuşacağız bacım. Aynı evde yaşıyorsunuz. Adam vuruldu. Bak, bu adamı seviyor olman da umurumda değil artık, tamam mı? Bu işi bitireceksin bacım. Anlaşıldı mı?
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun abi?
Canımın içi bak, o bile sana kıyamamış. Havaalanına kadar götürmüş bırakmış seni. Kaç kurtul demiş. Şimdi de sıra sende. Bu işi bitir.
Benim kararlarıma karışma. Ben senin kararlarına karışıyor muyum? Yaptın mı böyle bir şey bugüne kadar?
Bana bak. Konu Ebru'ysa o...
Ne Ebru ne? Ebru ne? Onun kandırılmış olması benim kafama silah dayaması gerçeğini değiştirmez. Onu masum yapmaz. Sen az daha bir katille evleniyordun.
Sen evlendin ama öyle mi? O aileye bulaşmasaydın o silah da senin kafana dayanmazdı, anlaşıldı mı Aslı? Bu iş bitecek dedim.
Abi, benim kararlarıma karışma. Ve bana ne yapacağımı söylemeyin.
Anne? Anneciğim. Anneme bir şey olmayacak değil mi abi?
Gidebilirsiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar savcı bey.
Kocaman aç. Hop. Aferin sana.
Anne, yalan söylemek günah mı?
Çok günah yavrum, çok.
Hiç mi söylenmez?
Bazen söylenir.
Ne zamanları?
Mesela iki küsmüş arkadaşı barıştırmak için.
Başka?
Başka? Birinin canını kurtarmak için. Sen niye sorup duruyorsun bakayım bunları?
Bakkal amcanın camını ben kırdım.
Gördüm, biliyorum.
O zaman yalan söyledin.
İşte senin canını kurtardım. Aç bakayım. Aç.
Aferin benim oğluma. Şunu da silelim. Hı.